yapacağım ne oluyor <laughs> bana bilmiyorum yani gerçekten bunlar çok klişe gibi gelse de konuşmalar gerçekten öyle değil. Sabahtan akşama kadar kendime dönüşmeyi bekliyorum. Şimdi normal insan gibiyim her zaman evde köfte de yapıyorum. Hani kız bizim mimarlar ne mühendisler varmadı da. Onun gibi konuşacağım birazcık ama gerçekten normal insan gibi yaşamayı çok seviyorum. Bütün starlık bu sahnede. Sonrası sökmez. Hiç beni öyle zannetmiyorum. Gerçekten. Öyle olmak çok güzel. Çünkü eğer ayrıştırmadığınız zaman şöhretle normal insan olmayı gerçekten çok şizofrenik bir olay. Ve başa çıkamazsınız zaten. Yani onu da tabii insan e, zamanla öğreniyor. Ama zaman falan filan derken bütün bunlara rağmen işte benim yanımdakiler biliyorlar. Gerçekten akşama kadar ne kadar zor bir hayat. Ama bir o kadar değer, o kadar özen, o kadar güzel, sizlerle o kadar güzel ki anlatamam. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz efendim.